DyorEX Akademi Rehberi'ne hoş geldiniz. Ben Zeynep Yiğit. Kripto para piyasasına dair tüm gelişmelere anlık olarak ulaşabilmeniz için tercihiniz DyorEX Akademi olsun. Geçtiğimiz yayınımızda sizlere DyorEX Akademi ile bülten ve analizlere nasıl ulaşabileceğinizi anlatmıştım. Bu videomuzda ise başlangıç seviyesinde ya da ileri düzeydeki olan yatırımcılara özel makalelerimize nasıl ulaşabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle DyorEX Akademi'ye kayıt oluyoruz. Kayıt işlemimizi gerçekleştirdikten sonra ekranımda görmüş olduğunuz gibi ana sayfa üst kısımda Akademi bölümünü seçiyoruz. Ardından aşağıdaki makaleler bölümüne tıklıyoruz. Burada dört bölümden oluşan makaleleri inceleyebilirsiniz ve bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz. Kripto para piyasasında güncel kalabilmek için tercihiniz DyorEX Akademi olsun.